Sana cesaret vermesin çaresiz kalışım. Şimdilik çok güzelsin ve sen kazandın. Bir gün pişman olup beni ararsın. Unutma ben o artık eski ben değilim.
Zat-ı şahaneniz yokluklara teşrif eder. Günün birinde geri dönmeniz temennim. Kalbin istiklalin yollarında eskimesin. Sanki rüzgar değil aşk kokusu esti demin. Sarılmamız kafi, gerisi teferruat. Aklıma geliyorken kalbime girebilsen keşke. Silüetine yetmiyor ki lehçem. Dudakları bal dolusu tatlı su menekşem. El ele verip gönül çokluğuyla seni sevdik. Direkt yüreğim endamına pençe. Belki söylenilen gerçek ama şöyle. Aşk karnı değil kalbi doyuruyor bence. Seni okumuş bitirmemişim hala. Belki kovulmuşum mektebinden, tembelim açıkça. Hırs yapıp yeniden okumam gerekti. Çünkü gözlerinin mektebini bitirmeliyim açıktan.
Ben değilim sana şarkılar yazan, ben değilim hasretinle yanan, ben değilim yokluğunda ağlayan. Unutma ben o artık eski ben değilim. Ben değilim sana şarkılar yazan, ben değilim hasretinle yanan, ben değilim yokluğunda ağlayan. Unutma ben o artık eski ben değilim.
Bu hayat zehri takıp fırlatıyor oku ama tanıştırayım, kendisi pan zehrim olur. Dilimde azdır belki, yüreğimde dolu. Ne grisi kirpikleri aşkın elli tonu. Fakat sarılmamış rüzgarlara gonca gibi özlemim ve bir sarayın delisine hasret dolusun. Bu şarkı değil de yüreğime iğne ile tutturduğun hasretinin kasvet panosu. Ne ben kurdum ne sen avımda kuzusun. Görmeme engel bu cam buğusu. Kıyamam gözlerine dolabilecek denizlere. Var git yoluna, ben de kaybolursun. Hep iyi düşündüm, belki de gelemiyordur. O gülden beridir solamıyorum ve hasretimi kırgın yangınlara astım canım. O külden beridir sevemiyorum.
Ben değilim sana şarkılar Yazan ben değilim, hasretinle yanan ben değilim, yokluğunda ağlayan. Unutma, ben o artık eski ben değilim.